Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emek Ev Yemekleri Şemse. Bugün yine Hatay'a özgü nefis bir tarifle geldim. Peynirli künefe yapacağız. Peynirli künefemizi ocakta böyle evire çevire değil de fırında pişireceğiz. Bakın böyle e, nar gibi kızardı fırında. Kıvamı da gerçekten nefis oldu. Öyle e, dakikalarca ocakta çevirmenize gerek yok. Bir de böyle kızım üzerine bastı, güzelce ezdi. E, biz peynirli künefemizde böyle e, telleri ince olan kadayıf tercih ediyoruz. Hatay'da her yerde bunu temin etmek mümkün. Ancak başka yerlerde nasıl temin edersiniz o konuda hiçbir fikrim yok. Ee, bu şekilde bıçakla ince ince minik minik kıyıyoruz kadayıfımızı. Peynirli künefe yaparken. Peynirli künefe yap- yaparken böyle kadayıfı doğramadan yapanlar da var. Ancak orijinal tarifte bu şekilde minik minik kıyılır. Eğer bıçakla kıymada zorlanırsanız kadayıfınızı bu şekilde buzluğa atıp elinizle öfelerseniz yine minik minik kıymış olursunuz. Bu daha pratik bir yöntem. Bütün kadayıf tatlılarınızda bunu uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Böyle minik minik doğranmış üç yüz gram kadayıf kullandım. yüz yirmi beş gram tereyağı ve iki yüz elli grama yakında künefelik peynir kullandım. Künefelik peynir kullanmak şart mı? Evet arkadaşlar, şart. Başka peynirle olmuyor bu iş. E, tuzsuz, e, evet tuzsuz eriyen herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz ama aynı kıvamı vermiyor. Tereyağımızı ocağa aldık. Üzerine de beş yemek kaşığı sıvı yağ ekledik ve bu şekilde eritiyoruz. Köpüklenmesi geçene kadar karıştıralım ve kıydığımız e, kadayıflarımızın üzerine dökelim tereyağımızı. Güzelce karıştıralım. Her tarafının iyice yağlandığından emin olana kadar böyle elimizle güzelce karıştıralım. Bir tarafı kuru, bir tarafı yağlı karılsa piştiği zaman böyle e, düzgün bir kızarma olmayacaktır. Tepsime böyle tereyağı sürdüm. Üzerine de biraz pekmez ekledim nar gibi kızarsın diye. Pekmez kullanmasanız da olur arkadaşlar. Daha öncesinde yağladığım kadayıfların yarısını tepsimin dibine bu şekilde yayıyorum. Her tarafına eşit bir şekilde güzelce yayalım. Boşluklar kalmasın, buna dikkat edelim. Yoksa peynir e, tepsiye yapışıyor ve e, künefenizi tepsiden çıkarmanız pek mümkün olmuyor. Bu şekilde her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Evet, iki e, eşit böyle şeye bölerseniz kadayıfınızı altına ve üstüne yettirebilirsiniz. Şimdi peynirimi böyle kenarlarından birer santim boşluk kalacak şekilde yerleştiriyorum. Çünkü hem bastırınca hem de pişince zaten peynir yayılacak. O yüzden öyle çok kenarlarına vermeyin. Tepsiye yine yapışabilir arkadaşlar. Peynirinizi rendeleyebilirsiniz. Ama fırında olunca bu şekilde daha sağlam kalıyor peynir. Onu söyleyeyim. Daha iyi sünüyor. Kalan kadayıfımı da peynirlerimin üzerine örtecek şekilde yayıyorum. Evet, boşluk kalmayacak şekilde yayalım ki böyle peynirimiz üzere üst tarafa çıkıp yanmasın. O yüzden güzelce kapatalım.
Evet, elimle şöyle hafifçe bastırıyorum. Şimdi bastırma işlemi biraz böyle zor olabiliyor. Biz böyle pratik bir yöntem bulduk kızımla. Evet. Tepsinin üzerine çıkıyoruz. Hamdiye Hanım'a bu fikri için çok, çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Sevgili arkadaşımız kendisi çıkıyordu tepsinin üstüne. Benim kızım kendisi çıkmak istedi. Çok güzel oluyor. Böyle kadayıflarınız dümdüz oluyor bu şekilde olunca. Evet, şimdi bakın çok güzel oldu, dümdüz oldu. İyice de bastırıldı. Hem bu şekilde olunca eşit bir şekilde pişiyor ve dümdüz oluyor. Nar gibi de kızarıyor. Şimdi önceden ısıttığım iki yüz derece fırına veriyorum. Önceden ısıtın fırınınızı mutlaka. Soğuk fırına vermeyin, yoksa peyniriniz yavaş yavaş eriyecek ve sünme özelliğini kaybedecektir. İyice ısınmış fırına verelim. iki yüz derece fırına. Nar gibi kızarana kadar da pişirelim. Bu arada şerbetimizi hazırlayalım. Ee, kadayıf künefemiz pişene kadar. Evet, şimdi ocağıma e, cezvemi aldım. Bir buçuk su bardağı şeker ekliyorum. Ve bir su bardağı da su ekliyorum. Ben künefenin şerbetini biraz kıvamlı seviyorum. Karıştıralım. Özellikle kıvamlı şerbetleri bu şekilde karıştırarak pişirelim. Ee, yoksa şekerlenebiliyor. Evet, bir de konuşabilsem. Karıştıralım. Ee, karıştırdığınız zaman şekerlenme olayı olmuyor arkadaşlar. Ve tam kaynadığı sırada da e, limonumuzu ekleyelim. Limonumuzu ekledikten sonra da böyle bir süre karıştıralım. beş dakika kadar kaynatıp ocağın altını kapatabiliriz. Evet, şimdi künefem de fırından çıktı. Sıcak şerbetimi sıcak tatlımın üzerine döküp coslatıyorum. Evet, sesi duyuyorsunuz değil mi? Nar gibi de kızardı künefem. Bakın peynirin çok olduğu yerlerden peynir hafif çıktı. Olsun, hiç sıkıntı değil. Evet, şimdi kesiyorum. Bakın keserkenki çıtırtıyı duyuyor musunuz? Ben üstelik böyle fotoğraf çekme, video çekme aşkına biraz künefemi soğuttum, beklettim açıkçası. Ee, ama ona rağmen peynirim gayet güzel e, sünüyor ve gayet güzel çıtırdıyor. Evet. Dediğim gibi ben fotoğraf çekme ve video çekme aşkına biraz beklettim künefemi. Yani fırında da yapınca nefis künefeler elde edebiliyorsunuz. Öyle dakikalarca ocağın alt etrafında döndürmenize gerek yok tepsiyi, ki çok da nar gibi kızarmıyor açıkçası arkadaşlar. Ben öyle e, böyle çevir, evir, çevir, evir, çevir yapan arkadaşlarımı saatlerce izliyorum. Sonra bir bakıyorum ki bir tarafı pişmiş, bir tarafı pişmemiş. Bu şekilde her tarafı pişiyor. İyi bir sonuç elde ediyorsunuz.
Evet, bakın akşam ısıttığım halde hala peynirim sünüyordu. Evet, videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına yorumlarınızı lütfen yazın. Olumlu ya da olumsuz tüm yorumlarınızı yorum kısmına yazın lütfen. Ve hangi tarifleri görmek istediğinizi de yorum kısmına yazarsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Sağlıcakla kalın.